Dünyaların çok ötesinde, evreni ortadan bölen yıldız tozu nehrinin bittiği yerde güneşlerden daha parlak bir ağaç varmış.
Sihirli annem.
Dolunaycığım, her perinin doğum vakti farklıdır. Mecbur bekleyeceğiz. Yoksa ben de sana bir an önce kavuşmak istiyorum.
Sihirli günler.
Sihirli günler.
Nasılsınız Pervin Hanımcığım? <laughs> Ay, tahliller harika. Peri kızımız beklediğimizden de hızlı büyüyor. Dolunay'ın sihirli güçleri oluşmak üzere.
Tutamayacak beni. Her yere gideceğim, her yere gezeceğim.
Bak Çilek. Ay.
Acaba ayrılabilir misiniz?
Dedik ya. Neler yaptınız?
Biliyorsun annemin gidişinden sonra babam yerinde durmadı. Bütün dünyayı gezdik. Eşim Nano ile tanıştım.
Oynanmaz. Oynanmaz. Oynanmaz.
Periler,
Neyi merak edecekmişim? Merak etmeden yaşanır mı? Sen otur kız kız oyununu oyna.
Başlasın.
Evet, Profesör Doktor Ceren Güler Hanım'la birlikteyiz. Söyleşi. Kendi Hanım nasılsınız?
Hoş buldum, gayet iyiyim. Davetiniz için de çok teşekkür ederim. Bu arada hem ailemi hem ülkemi gerçekten çok özlemişim.
Anne, ya ben göğe çıktım diye kıskandı gitti uzayı keşfetti.
Ay Cem saçmalama, çocuk musun?
<laughs> Çocuk da
Bizde. Biraz beslenmesine mi dikkat etmiyor?
Ben onu mu diyorum sana?
Kocaman oldular. Eskiden şuncacıktı. Şinecek çağa geldiler. Aa ne güzel izliyorduk.
Dur Taci dur. Bak eğer bu tahmin ettiğim şeyse...
Anlatıyordu işte torunum.
Ah, bu tahmin ettiğim şey değil herhalde Periliçem.
Vakti gelmişti. Cezasını çekti.
Hayır vakti gelmedi. 1000 yıl daha gözetim altında kalması gerekiyordu. Sizin hepimizin hayatı mahvolacak.
Dudu, boşuna endişeleniyorsun. Sihirleri olmadan onun herhangi bir faniden hiç farkı yok. Üstelik başka bir periden sihir aktarımı yapmasın diye sonsuza dek çıkmayan eldivenlerle yaşayacak.
Biraz abartmadık mı Betüş Hanım?
Ay benim güzel kızım neleri özlemiştir, canım neler çekiyor bilemiyorum ki. Her şey olsun istiyorum. Firuze hadi sen kapıya bak canım. Koş Firuze kapıyı aç koş.
Hoş geldiniz.
Canım, canım, canım bakayım. Canım geç geç bak neler yaptım sana gel.
Aa! Firuze abla, beni geldin.
Sürpriz.
Çilek.
Mua.
Toprak hoş geldiniz.
Tanıştırayım eşim Nadir.
Merhaba.
Oğlum.
Bu kadar çok yemek yememiştim. Çok güzel olmuş anne. Elinize sağlık.
Afiyet olsun canım kızım.
Aa.
Çocuklar, <laughs> torunlarım aslında söylüyorum.
Ha.
Yani ben artık anneanne oldum ya. Ben bile inanamıyorum. Düşünsenize siz çocuklarım, onlar torunlarım falan. <laughs> Hiç öyle zaman nasıl geçmiş anlamıyor insan.
Diyorum. Gülümseyin lütfen. 3, 2, 1.
Özgürsün. Ama sanma ki istediğini yapmakta özgürsün. Artık sihirlerin yok biliyorsun. Burada yaşadığın hayata göre
Sihirli günler Periliçem.
Sihirli günler Periçem. Sihirli günler Gogo.
Sihirli günler Gogo.
sihirli günler. Buradan çıktıktan sonra peri gözetim memurları Mistik ve Akaşa zaman zaman seni kontrole gelecekler.
Çok değerli Mistik Hanım. Ne kadar uslu ve dersimi almış olduğumu siz de göreceksiniz.
Söyleyeceklerimi tekrarladıktan sonra seni uğurlayabiliriz.
Büyük küçük herkesi sevip sayacağıma,
Periler dünyası ve kendi adıma söz veriyorum.
Periler Dünyası ve kendi adıma söz veriyorum.
Ah ah, içim hiç rahat değil.
Neden? Ne güzel vakit geçiriyorlar işte.
Orası öyle. Ailemize iki yeni peri katıldı. İki küçük peri, Dolunay ve Ares. Ama dışarıda da ailemizi mahvetmek isteyen var.
Bildiğim kadarıyla hep
Kim o?
Benim kardeşin Gogo.
Bunun ne işi var burada?
Ablacığım, aa sen köpek mi sahiplendin?
eğlenceli, açık sözlü.
Ay yakında bu dediklerine pişman olursun. <laughs>
Her şeyin değiştiğini sen de göreceksin ablacığım. Peri enerjisi hissediyorum.
Kızımız Betüş ve ailesi.
Sihirlerimi aldılar. Fani fani sonsuza kadar yaşayacağım.
Sihirli günler Rüya Peri.
Sihirli günler Periliçem.
Senden bütün perilerin rüyalarını raporlamanı istiyorum.
Tamamdır Periliçem. Özellikle istediğiniz bir peri var mı?
Dudu, Gogo ve Pakize periler.
Oh.
Bu genç yaşında torun sahibi olacak deseler inanır mıydın?
İnanmazdım ama bak, bu yaşta torun sahibi olmak aslında çok ama çok güzel bir şey.
Neredesin ayol sen?
Sen kimsin? O bir kuş peri. Oyunumda vardı.
Kuş falan değilim. Ben sizin anneannenizim. Dudu, Dudu.
Anneanne hoş geldin de ne oldu? Her şey yolunda mı?
Hadi oyun oynayalım. Tamam. Çakıldım. Yıldızlar. Bu dünya gerçekten çok güzel bir yermiş. Of, ne zaman büyüyeceğiz? Böyle daha iyi.
Yaptı.
Evet ama yani hapisten çıktığına göre Periliçe ikna olmuş demek ki.
Ay, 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 ödümü kopardın hayatım ya. Sen ne ara geldin?
Betüş, bugün periler aleminde Eda'nın doğum günü.
O sıcacık enerjisiyle, gülüşüyle sanki hep aramızda. Sanki hep buralarda, hep yanımızda.
Benim kömür prensesim.
Evrenin bizi duyduğunu biliyorum Eda'cığım. Lembik ağacı yağı ve keten tozu.
Niye?
Niyesi var mı? Bir Gogo'ya bak, bir de bana bak. Kim der ona yüzyıllardır zindanda kalmış diye? Gencecik kalmış. Ben de genç kalmak istiyorum işte. Ben de seni bu halinle seviyorum. Nasılım? Olmaz.
Bu dediklerim mümkün değil.
Mümkün efendim. Çünkü Periliçe'nin sekreteryasından öğrendim.
Hayır, olamaz, olamaz. Bak da söyle. Bakalım.
Bak diyorum sana. Aa! Ay. Ne oldu sana böyle?
Hep o Gogo'nun yüzünden.
Ay. Ah, ah, ah. Demek o Gogo geri döndü. Hepimizin koruma kalkanı sihir yapmamız lazım. Acilen, acilen.
Kerim Gogo lafını duymak istemiyorum.
Gogo uyan.
Rahat bırak beni.
Uyan dedim.
Rahat bırak beni.
Aa Gogo uyan.
Kabus görüyorum. Ne demiştin?
Evet abla deme demiştim. Şimdi de abla de diyorum. Bütün bunlar senin yüzünden başıma geldi zaten.
Abla.
İyi, iyi tamam.
Yaşa ablacığım. Ve sen hiç merak etme, ben her şeyi halledeceğim.
Hadi oyun oynayalım. Ben oynuyorum zaten. Uf. Bakın bende ne var?
Vermiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Hadi otur bakalım. Teyzesi görüyor musun? Neler anlatıyor benim kızım.
Sen bu işi iyi biliyorsun.
Eski marifetlerimden işte. Ama artık bu saatten sonra şu kazanda en fazla yemek yapabilir.
Sence bu kalıcı mı?
Dolu ablacığım. Ne zaman gidiyoruz?
Bakarız.
Ama demiştin, sana yardım edersem tanıştıracağım demiştin.
Hadi gidiyoruz. Haydi bakalım. Betüş.
Anne. Anne ne yaptın kendine?
Nasılım? Güzel olmuş mu?
Ay, senin doğal halin daha güzel anneciğim.
Abla lütfen boz bak, benim de yok sihirim. Ne yapabilirim ki yani?